Çekime gidiyoruz. Silahın ruhsatını almadan. Adamın kan alırlar. Kan alırlar. Merhaba. Selam. Nasılsınız? Bir önceki videoyu çok beğenmiştiniz. 70 küsür bin filan izlendi. Çok da garip like aldı. Beğendiğiniz için devamını çekmek isteğini duydum. Yine beraberiz.
Ben de buradayım.
Çünkü bu adamı da biliyorum ki bu adamı sevdiğiniz o için izliyorsunuz.
Evet.
DeltaSays Airsoft videoları çekiyor, çok başarılı. Göz atın. Videonun altındaki yorumlarda birkaç tane sizden fikir almıştım. Birisi demiş ki abi bozuk para bir kuruş, bir kuruş atsana.
Bir kuruş. Bir kuruş.
Dedik atalım. Sonra düşündüm, dedim onun üstünde atamın resmi var. Bu iş olmaz dedik.
Olmaz.
Dedim ben de Amerika'ya gide gele gide gele onların salak bir dim diye bir para birimi var. Bir dimlerden, bunlardan yaklaşık 11 dim.
Kuruş bile değil. İnceymiş bayağı.
Evet ya, 11 dim ateşleyeceğiz bugün. Başka bir arkadaşımız demiş ki wax, hot wax slug yapsana. Yaptım. Bu da senin hot wax slug'ın. Bu erimiş mumun içinde saçma tanelerini bir kalıba koydum. Bu kalıpla beraber bir slug yaptım. İçinde bir numara saçma var arkadaşlar. Üstü de erimiş mum. Bir diğer şey. Bunu nasıl atacağız bilmiyorum ama
Bunu
bu matkap ucu. 7-8 numara matkap ucu.
8 numara.
8 numara matkap ucu. Şey ki bunu attıktan sonra bulalım ama ya lazım oluyor bana.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Şöyle bir şey söyleyeyim abi. Önceki bölüm en korktuğumuz şey hiçbir sorun çıkarmadı.
Evet.
En basit şey çok büyük sorun çıkardı.
Kürdan ya.
Kürdan yani bayağı bir uğraştık 45 dakika falan.
Ben artık diş ipi kullanıyorum o videodan sonra.
Şimdi buna da çok tehlikeli gözüküyor. Çok büyük gözüküyor. Ya en az sorun çıkaracak şey de budur yani.
Bence de. Büyük iyidir.
Ama bugün sorun çıkarmaz ya bunlar.
Bakacağız, deneyeceğiz. Bir diğer hikaye, ben çividen çok etkilendim.
Evet.
Bir önceki hemen şuradan videoyu izleyebilirsiniz.
Walking Dead'in beyzbol sopası, dikenli beyzbol sopasını yaptım. Onda kullandığım cam çivilerini bu sefer fişeğin içine yerleştirdim. Cam çivisi. İnce bunlar, daha iğne gibi. Tabi ne oluyor doğal olarak? Namlunun anasını ağlatıyoruz değil mi? Bu bilinen bir gerçek. Namluyu mahvediyoruz. Bunun bir eve gittiğimiz zaman işte temizleme sıkıntısı oluyor.
Evet. Aynen.
Ben bunu çözdüm.
Aa, nasıl?
Evet. Çok basit. Bu hayat kurtarıcı bilgi. Namluyu temizlemek için ne yapıyoruz? Önce bir yağlıyoruz değil mi? Fazla yağı harbi setin içinde çıkan ketenimsi, süngerimsi bir uçla temizliyoruz.
Süngerimsi.
Hayat kurtarıcı bilgi. Onun fişeklisini yaptım. <laughs> Arkadaşlar bir kere de ateşliyorsunuz.
Ve bütün namlu temizleniyor.
Namlunun içi pırıl pırıl. Bitti mi? Bitmedi. Bunu attık. Sonra ne yapıyoruz? Metal harbi değil mi? Yani o içindeki fazla kurşunu. Onu da yaptım.
Ciddi ciddi yapmış ya.
Onu da yaptım. Buyurun.
Abi
Tüfek temizlemede çığır açtım arkadaşlar. Başkasında yok. Hadi. Tüfek temizlemede çığır açtım. Bunu da koyuyorsun. Piu, bir koyuyorsun. İçeride bir tane kurşun kalıntısı yok. Biliyorum. Şu an siz de beni alkışlıyorsunuz ekranların başında. Bunlar 12 kalibre için yaptığımız absürtlükler. Daha absürtü 410 yani Safir Crossfire da attığımız 36 kalibre 9 milimetreyi bunun içine taktım. Yine <laughs> 9 milimetrenin kapsülüne vuracak. Kapsülü patlayacak ve 9 milimetreyi ateşleyecek diye ümit ediyoruz.
ateşleyecek. <laughs> Onu şarjöre mi koyacaksın?
Hayır canım, bunu direkt namluya vereceğim.
Yani direkt namluya veririz. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu büyük sıkıntı. <laughs> Bu büyük sıkıntı.
Ya bakacağız abi, ne yapalım. Olup olmayacağını bilmiyorum. Evet, bunu yapacağız. Hadi hızlıca atışlara geçelim. İlk neyle başlayalım? Şevki sen seç.
Abi saçmayla başlayalım.
Slug mı? Alamıyorum ki Şevki. Şevki alamıyorum. Wax Slug. İlk ateş. Wax Slug. Hazneye girdi. Hazır. 3, 2, 1, atış.
Şevki, iPhone'a bir baksana, ıslandı mı ki ne acaba?
Abi şişe gitti ya.
Şişe gitti, siktir.
<laughs> Evet, iPhone'a şöyle, iPhone
Evet.
çalışıyor mu? Herhangi bir sorun yok.
Yok, ıslanmış birazcık, sıkıntı yok.
<laughs>
Wax Slug. Bunu yapıyor. Şevki, şu kapağı da al da bunları arabaya atalım.
Ay. Abi şuraya bakar mısın ya? Çok güzel oldu.
İkinci atış cam çivisi. Daha öncekinde başka çivileri kullanmıştık. Ama bunda bir de bunu denemek istiyorum. Tabii bunu bunun için önce bir sokabilmem lazım. Vallahi girdi. Evet. Cam çivisi. 3, 2, 1, ateş. Pıs dedi la.
Bu ne ya? Çok tatlı bir sesi vardı. Acayip dayandı.
Pıh dedi.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Evet sevgili dostlar, Spartalılar. Cam çivisinin şurada bir tane var Şevki.
Delmiş delmiş.
Bir tane girmiş abi.
Şöyle göstereyim bak.
İçinde var bir tane yani, görebiliyorum.
İçinde var mı?
Evet bak orada kalmış. Gördün mü girdiği yerde.
Ha. İlginç.
Evet. Cam çivisi diğer çiviye nazaran çok bir şey etkilemedi. Evet, sıradaki. Şevki.
Evet.
Şu Amerikan parasına çakalım mı?
Aynen ya.
Hadi onu yapalım.
Böyle bir içimiz rahatlasın abi.
Bundan korkuyorum ya. Bunun çapı çok büyük.
Ha.
Namlu içinde.
Sağa sola şey yapabilir mi? Çarpabilir mi?
Korkunun ecele faydası yok.
Ben gidiyorum.
3, 2, 1.
Uf! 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 <laughs> Bak bu iyiydi. Gerçekten iyiydi.
Ah.
Ah.
Ben suyu alacağım.
Paralar bükülmüş Şevki.
Aha vallahi buldum.
Ya burada da var. Paralar bükülmüş abi. Bunları ana olarak saklayalım Şevki.
Evet.
Oğlum 11 tane vardı.
11 taneden sadece 3 tanesini mi bulabildik?
<laughs> 11 dim. 11 dimden 3 dim kalmış. Kayıp para kaç eder? Aşağıya yorumlara bekliyorum. Yazmayın lan, bununla uğraşmayın. Benim en çok merak ettiğim bu, tabi bunu buraya nasıl sokacağım onu da bilmiyorum. 8 numara 5 Star matkap ucu. Evet, hazırsak.
Aa aldılar. Ben uzaklaşıyorum.
Kaçma Şevki.
Ben uzaklaşıyorum.
Beni yalnız bırakma. Evet. Nişanda. Hazır. 3, 2, 1.
İyi, en azından şey yapacağız. Kolay bulacağız.
Evet, matkap ucu tüfekten 1 metre sonra yere düştü arkadaşlar. Zaten yanmayan barutları da buradan görebiliyoruz. 1 metre sonra yere çakıldı. Fail! Biliyorsunuz bir önceki video ile beraber tüfeğin namluyu bayağı kirlettik. Bunun için çok hızlı bir çözüm ürettim arkadaşlar. Tüfek namlusunu temizlemek için şimdi ona geçiyoruz. Evet, önce tüfeği harbi yaparken biliyorsunuz fazla yağı süpürmesi için önceden de gösterdiğim malzemeyi tüfeğin içine koyuyoruz ve 3, 2, 1 ateş. Çıktı mı Şevki?
Bu ne? Bu ne abi? Ne oldu orada?
Evet.
Galiba çıkmak istemedi.
Demek ki ne kadar pisse içi. Bakalım namlunun içine tekrar birkaç kere.
Oha, içinde mi?
Şimdi
Oha! Abi namlusuna şey soktun ya. Aa, temizlemiş. Bak kirliydi.
bayağı temizlenmiş değil mi?
Aynen aynen. Temizlemiş. Tamam, bunu şey yapabiliriz. Seri üretime geçirebiliriz. Yalnız her üflediğinde barut çıkması.
Metal harbiye. Evet arkadaşlar, metal harbi atışı. Hazır. 3, 2, 1, ateş. Bu da mı çıkmadı Şevki?
Yine bir şey oldu. Yine çıkmadı.
Evet, metal harbide namlunun içindeki son temizliğini yaptı diye düşünüyorum.
Bu da metali.
Bakayım. Bu ne yapmış? Bu bir şey yapmış mı? Yok.
Ve Safir'le 9 mm atışı ve bitiriyoruz arkadaşlar. Haydi geçelim hızlıca. Evet.
Kamera ışığı ısındı.
Hikaye o. Şevki gel içerideki 9 mm'yi gösterelim. Yeşil kapsülünü görüyorsunuzdur.
Bir dakika. Bir dakika odaklan. Ha, odaklan. Vallahi 9 milimetre.
Evet.
Vay be.
Hazırsak deniyorum. Fail olmasın, başka bir şey istemiyorum diyor. Evet arkadaşlar, 9 mm safirle. Şunu da açayım. Vurabilirsek bir de efsane olur. 3, 2, 1.
Tekrar. İkinci test atış.
İkinci test atışı. 3, 2, 1.
İşte bu ya. Vurduk.
Safirle 9 milimetre. Çap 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 çap.
Ne güzel döküldü.
Galiba çıkmamış içinden. Çıkmış mı?
Hayır, çıkmamış.
Mermi içinde olabilir. Evet bak, çekirdek içinde abi.
Vallahi içinde.
Tamam, onu gösterelim. Safir 9 milimetre ateşledik. Kapsül de içinde.
Bakayım.
Bak çift kapsül 9 milimetrenin açılışı. Bunu da göstereceğim. Önce güvenlik için silahları bir emin olalım.
Temizleyelim, boşaltalım.
Şimdi burada fake diyenler olabilir. Hemen göstereyim. Arkadaki bu da iç kovanı. Şurada çift kat kovan var. Bilmem görebiliyor musunuz? Şimdi bu da çekirdeğine bakalım. Bidon içinde kalmış. 9 milimetre. Yivsiz tüfekle ateşlenir mi? Ateşlenmez mi? Bu gibi videolar gelsin istiyorsanız kaç bin like isteyelim Şevki?
Kaç bin? Ortalamayı düşünürsek yaklaşık bir 3000. 4000. 4000, 4000. 4000 like.
Gelmez 4000 ya.
Gelir abi, 9 milimetre attık safirle.
4000 like.
9 milimetre attık lütfen.
4000 like gelirse bu videonun devamı gelir arkadaşlar. Yeni fişek fikirleri aşağıya yorumlar kısmına bekliyorum. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradan hemen yukarıda tekrar altta da açıklamalarda da var. Airsoft videoları. Pazar günü Airsoft'tayız.
Evet.
DeltaSays'in YouTube kanalına abone olun. Daha güzel ateşler var. DeltaSays'e 100 metre gerçek silah vs ateşli silah.
Kavuşması yapacağız. O zaman
Yani.
görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yolumuzu kestiler Şevki.
Evet abi, yolumuzu kestiler.
Yolumuzu kestiler ama arkadaşı bir... Sen hayırdır lan? Sen hayırdır oğlum? Şşş. Sen bize şekil mi koyuyorsun? Babuç. Korkudan altına da sıçtı, üstünden geçiyorduk. Sen gel bakayım bir teyzemin evladı. Bayağı sıçtın, altına sıçtın. Pick-up'la eziyorduk çünkü. Buraya da, oraya basma Şevki, arkanda da at sıçmış. Tamam, sen orada kal.